Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün de Belçika çikolatası kaplamalı, ananaslı, mangolu, kahveli dondurmaya bakacağız. altı tane var içinde. Nerede üretiliyormuş? Natura Gıda Sanayi. Bursa Nilüfer. Enerji ve besin değerleri. Protein beş nokta altı ile dört nokta dört. Şimdi içindekilere bakalım. Badem parçalı, beyaz çikolatalı, ananaslı, mangolu, yarım yağlı dondurma. Dondurma yazıyor. Dondurma olmayan üründe dondurma yazamıyorsunuz. Evet. Ananaslı dondurmada yüzde üç buçuk süt yağı var diyor. Yağsız süt, e, şeker, peynir altı suyu konsantresi veya tozu, süt kreması, ananas suyu konsantresi var. Yani aroma yok. Yine glikoz şurubu var. Ee, diğerleri şeyler, kimyasallar. Beyaz çikolatada da yüzde üç buçuk süt yağı. Burada mango püresi var. Şurada yüzde on süt kreması. Yine mısır glikoz şurubu var. Kahveli dondurmada ne var? Kahveli dondurmada da yine yüzde altı buçuk süt yağı, Hindistan cevizi var. Kahve ekstraktı yüzde sıfır sıfır nokta beş, çok az var. Yine mısır şurubu var. Evet. Şöyle altı tane oluyor içinde. Ben yemiştim. Ananaslısını deneyelim. Şunları bir buzluğa atayım. Evet. Ananaslı mango biraz küçük ama bu şekil. Ama yani ananas mango tadı alıyorsunuz gerçekten. Güzel. Ve yine kimyasallar var içinde ama Mango şey Magnumlardan daha iyi bence. Bunun tanesi yirmi liraya geliyordu sanırım. altı tane var. yüz yirmi lira civarında satılıyordu. Hmm, güzel. Tavsiye edilir. Alınabilir. Herkese afiyet olsun. Hmm, Harras'ın Belçika çikolatası kaplamalı kahveli dondurmasını deneyelim bu sefer de. İçindekilere bakmıştık zaten. Evet. Bir bakalım. Bu şekil. Bakalım. Binde beş kahve var. Çok az var ama hiç yoktan iyidir. Güzel ama. Yani Magnum'a bin basar. Ondan da aşağı kalmaz bence. Tavsiye edilir yani. Herkese afiyet olsun.